Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a nasıl kaydolacağız? Gördüğünüz gibi kaydola basıyorsunuz. Burada tarih yazıyor. İşte benim tarihim. Gördüğünüz gibi Temmuz, Ağustos. Uf, ne bileyim koyun işte. Bilmiyorum ben ne koyuyorum koymuyorum. İşte koyun bir şeyi yani bunu nasıl iki bin on birde doğmuşum, bunu tam biliyorum. Doğum günü kullanıcı adı. Bunun sadece harf, sayı ve içerir. üç ile yirmi kadar uzak zaten. Ben N insanın N yazıyorsunuz. Sonra e, yani soyadınızı yazıyorsunuz. Böyle. Sonra da bir iki tane zaten kullanımda değildir. Yani böyle eğer kullanımda olsa şifreniz de sekiz bir şifreli. üç dört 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 dört. Ah, cinsiyetiniz de oğlan kız. Yani seçebilirsiniz böyle. Şimdi giriyoruz. Kaydolunuz. Sonra burada sorular çıkıyor. İşlem yapılıyor lütfen. Gerçek bir kişi olduğunuzu anlamanız için lütfen doğrula. Herhangi bir kare seç. Seçmeyi arkadaşlar gördüğünüz gibi sizde başka şeyler sorular çıkıyor ve sizin burada adınız geliyor. Karakterinizi yazıyorsunuz ve burada giriyorsunuz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Bay bay.